Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Max Payne ikiyi full Türkçe bir şekilde telefona kuruyoruz. Yaklaşık dört aydır video atmıyordum. Bu yüzden videoya geçmeden önce sizden bir beğeni patlaması bekliyorum. Gördüğünüz anda şu an videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olursanız daha çok bilgisayar oyunlarını telefonda kurma videosu gelecek. Dilerseniz çok da uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle Telegram adresime geliyorsunuz. Telegram eğer kullanmıyorsunuz Telegram'a indirip bir hesap oluşturun. Ardından kanal açıklamamdan buradaki Telegram grubumuzun linki mevcut. Böyle tıkladığımda zaten giriyor. Şimdi Telegram kanalına geldik. Buradan oyun linkleri kısmına geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Max Payne ikinin indirme linki burada mevcut. Doğrudan Drive linki, sadece reklamı atlayıp geçmeniz gerekiyor. Reklam atlama işinde zaten buradan herhalde göstermiş olmam lazım. Bir daha buraya atarım reklam atlama kısmını. Nasıl reklam atlayacağınızı. Ardından siz bu Max Payne ikiyi indirdikten sonra Drive linkinden size zip veya rar şeklinde gelmiş olması lazım download klasörüne. Zarchiver'den bunu çıkartmanız gerekiyor. Çıkarttığınızı varsayarak Winlator'a geçiyorum. Arkadaşlar, benim kullandığım şimdi Winlator, Winlator on nokta sıfır. Bu yüzden ben ayarlarımı Winlator on nokta sıfıra göre yapıyorum. Yani sizin de ayarlarınızı Winlator on nokta sıfıra göre yapmanız gerekiyor. Ben zaten emülatör linkini de doğrudan açıklamaya veya, e, bir daha oyun linkleri kısmına da vesaire ekleyebilirim. Zaten görürsünüz. Yani Google'a, Google Chrome'a Winlator on nokta sıfır A P K yazsanız da zaten çıkıyor. Ama ben yine de hem açıklamaya hem de Telegram'a linkini ekleyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi Winlator versiyon on nokta sıfır. Buradaki settings kısmına geliyorsunuz. Box altmış dört versiyon üç nokta beş. Bunu da performans alıyorsunuz. Ardından bir konteyner oluşturuyorsunuz buradan. Şöyle göstereyim. Ayarlar yine size, size de bu şekilde olacak. V G L Universal Windows üçte. Sağ alttaki mavi tuşa basın. Ardından şu gördüğünüz oynatma tuşuna basın. Konteynere girmek için.
Şimdi bu ekrana geldiğinizde siz de aynen bu şekilde bu ekran açılacak. D'ye basın. Ardından bak, D klasörü sizin download klasörünüz olur telefonunuzdaki. Ardından Games deyin. Yani Games diyorum da bu arada kendi şeyime göre ayarlıyorum ben. Ben Games klasörü diye bir klasör oluşturdum ve buraya Max Payne ikiyi çıkardım. Yani siz Max Payne zip veya işte R A R dosyasını nereye çıkardıysanız orayı açmanız gerekiyor. Max Payne ikiyi açıyorum dosyayı. Ardından bakın burada exe dosyası mevcut. Bunun üstüne iki tane parmağımla aynı anda basıyorum. Create Shortcut'a bir kere basıyorum. Ben zaten oluşturduğum için basmayacağım. Ardından yine aynı iki parmağımla aynı anda basıp bu sefer de Open'a basıyorum. Arkadaşlar bu arada bütün cihazlarda oynanır. Yani cihazınız ee, dört gigabayt RAM'e de sahip olsa, şu an benimki zaten RAM'im dört gigabayt, işlemcim zaten düşük orta segment arası. Buna rağmen bayağı iyi oynanılıyor. F P S aşırı iyi. Screen modu buradan altı yüz kırka dört yüz seksen alın. Çünkü şey fark etmiyor yani. Resolution çok fark etmiyor. Sadece grafiksel manada ufak bir e, fark edebiliyor ama gerek yok yani. altı yüz kırk dört dört yüz seksende oynasanız daha iyi olur. Ama siz cihazınıza güveniyorsanız bin sekiz yüz yedi yüz yirmiyi alabilirsiniz. Görüntü kalitesi de daha iyi olur ve ekran yatay modda olur. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Ama ben böyle oynuyorum. Ardından buradan Choose Customize ee, okuyamadım ama T R Beta, bunu seçiyorsunuz. Ardından buradan Option'a basıyorsunuz. Buradan Reset All Settings to Medium'a basıyorsunuz. Cihazınıza güveniyorsanız dediğim gibi High'a da basabilirsiniz. Çünkü Max Payne iki çok sistem istemiyor. iki bin üç yapımı bir oyun zaten. Ama efsane bir oyun cidden yani. Buradan Medium'a çektiniz. OK'ye basın. Ardından buradan Quit deyin. Çıktık. Arkadaşlar daha sonrasında bu arada ben bir şey yapmayı unuttum. Size bir şey göstermeyi. Ee, buradan geliyorsunuz, bakın bu oyun linkleri kanalımdan. Buradan Mount and Blade Warband Input Control yazıyor. Ee, bu kontrollü ayarlarıyla yine Max Payne ikide oynanıyor. O yüzden buradaki kısımdan, linkten kontrolleri indiriyorsunuz. Yine download klasörüne atıyorsunuz.
Ardından Input Controls'e geliyorsunuz. Import Profile diyorsunuz. Open File diyorsunuz. Ardından bu son kısma gelip ee, burada indirdiğiniz M B nokta I C P uzantılı dosya olacak. Onun üstüne basın. Ben de şu an yok, bir daha indirmeyeceğim. Onun üstüne bu şekilde basacaksınız. Ardından zaten buraya gelecek Mount and Blade Warband diye ama Max Payne ikide, Max Payne ikide de oynanıyor yani. Max Payne ikide böyle oynanıyor. Ben zaten öyle oynuyorum. Ardından Max Payne ikiye Settings ayarlarına girdik. Buradan Profile Mount and Blade Warband aldık. Ve oyunu açıyoruz şu an. Oyunu açalım. Evet, oyun açıldı. Gördüğünüz gibi full Türkçe. Full Türkçe bir şekilde. Şimdi ayarlardan altyazıyı da açmayı size göstereyim. Buradan oyun kısmına geldik. Altyazıları kullan diyor. Bunu alt tuşuna basarak açıp kapatabiliyoruz. Açtık biz abi böyle. Yeni oyunda yeni oyun diyelim. Açıyorum gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi full Türkçe bir şekilde. Buraları atlayacağım size oyun gösterebilmek için. Evet, bayağı açıldı yani şu an. Ee, oynanıyor. Ben bayağı ilerledim bu arada yani. Şu an Chapter üçte falanım herhalde, bilmiyorum. Ben oynarken bu arada ortalama olarak yirmi beş, yirmi beş ile otuz arasında gidiyor yani. Anlık F P S düşüşleri şu an ekran kaydında olduğum için de şu an telefon ısındığı için yaşanıyor. O yüzden sizde çok optimize bir şekilde çalışacaktır. Neyse, videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çalışıyor. Yani zaten Türkçe bir şekilde alt yazılardır, ara sahnelerdir vesaire full Türkçe. F P S değerleri gayet iyi. Ben videodayken F P S düşüşleri oluyor çünkü dediğim gibi ekran kaydındayken F P S iki kat olarak düşüyor ve şu an telefon sıcaklığı aşırı yüksek. O yüzden siz deneyin, her telefonda çalışır.
Yani her telefonda Max Payne ikiyi Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bu videoya hedef olarak yirmi like bekliyorum. yirmi like geldiğinde yeni, yeni bir bilgisayar oyunu kurulumu gelecek. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.